Muhterem Diyarbakırlı halkım, Diyarbakır'ımızda bir yılan hikayesine dönüşen şehir hastanesinin yapılacağı alanın önündeyiz. Yetkililer tarafından yapıldı, yapılacak denilen şehir hastanesi halen başlatılmadı. Hatta dönemin valisi iki bin yirmi üç yılında şehir hastanemizin faaliyete gireceği ve halkımıza sağlık hizmeti sunacağını söylemişti. Ancak iki bin yirmi üç yılına üç ay kaldı, ortalıkta hastane denen bir şey yoktur. Şu an bu alanda vatandaşlarımızın sağlık hizmeti alması gerekirken ancak gördüğünüz gibi incin top oynuyor. Diyarbakır'ımız iki milyon nüfusa sahip, doğunun kalbi hükmünde olan ve çoğu çevre illerde insanların tedavi olması için başvurduğu bir merkezdir. Ancak Diyarbakır'ımızdaki hastane yetersizliğinden kaynaklı vatandaşlarımız ciddi mağduriyetler yaşamaktadır. Hastanelerdeki kuyruklar, randevu alamama, M R için günler sonrasına randevu verme, alanında uzman doktor yetersizliği ve buna benzer birçok sıkıntı. Halkımızın bu sıkıntı ve mağduriyetler yaşamasını asla kabul etmiyoruz. Yıllardır kararı alınan bin yatak, hatta bin beş yüz seksen yataklı kapasiteli hastane Diyarbakır'da yapılması e, gerek duyuldu. Ancak yıllardır yapılmayan bu hastanede vatandaşlarımız bu sağlık hizmetini nasıl alıyorlar? Buradan yetkililere sesleniyoruz. Diyarbakır'ımızın kağıt üzeri projelere, animasyonda kalan hizmetlere karnı tok. Diyarbakır halkı artık somut bir şekilde hizmet bekliyor. Yıllardır kararı alınan bu şehir hastanesi acil bir şekilde inşasına başlanmalıdır. Bu konuda Sağlık Bakanlığı bir inisiyatif alarak bu şehir hastanesinin inşasını bitirmelidir ve halkın hizmetine sunmalıdır. İhalelerden kaynaklı sorun ve sıkıntıların faturası halkımıza asla yansıtılmamalıdır.